Bugün size e, İstanbul Büyükada'yı gezeceğim. Büyükada'dan sizlere güzel görüntüler göndereceğim. E, oradaki güzel restoranlardan bahsedeceğim. Nereye, Büyükada'dan nereye gideriz, nereden e, Büyükada hangi restoranda yemek yenilir, nerede gezilir, nasıl bir ada. E, size güzel görüntüler göndermeye çalışacağım. Şimdi e, şu an e, gemideyim. E, Eminönü'nden bindim. Eminönü'nden sonra e, Kınalıada, Kınalıada'dan sonra Heybeli, Heybeliada, Heybeliada'dan sonra e, Büyükada'ya şimdi gidiyoruz. Göründüğü gibi Büyükada da güzel gözüküyor. Oraya gidelim. Gittikten sonra e, size güzel görüntüler göndereceğim. E, şu an e, Büyükada'dayız. E, Büyükada'nın burası iskele kısmı. E, kafeteryalar, restoranlar var. E, gördüğünüz gibi yoğun bir turist de burada var. E, birazdan ben e, merkeze geçeceğim. Bir merkezde gezelim. Büyükada'da neler var, faytonlar, şunlar bunlar, e, ilginç olan neler var. Onlardan da size e, görüntüler göndereceğim. Şimdilik videomuzu burada. Evet, e, şimdi burası da e, Büyükada'nın e, görüntüde gördüğünüz gibi Büyükada'nın iskeleden gel, e, gelen ve bir meydanı, iskelenin, e, şey, Büyükada'nın meydanı. E, burada gördüğünüz gibi çok da güzel böyle bir İş Bankası'nın saati var. Tarihi bir yer. E, güzel gözüküyor. E, burada bir ara ben gelmiştim. E, bu faytonlar gerçekten de çok aman vermiyordu insanlara yürümeye falan. Çok da güzel bir görünümü yoktu. Şimdi daha da güzel. Ee, biraz böyle bu tarafa doğru gidelim. Burada da sizlere güzel. Yani gördüğünüz gibi daha çok turist, kafe, restoran. Ee, bu taşlar biraz daha güzel. Daha emniyetli. Daha sessiz, daha rahat. Gezdikçe e, e, adada gezerken yine böyle bir sanatla ilgilenen, güzel bir sanat üreten, yaratıcı bir abimizi gördüm. Ee, şöyle gel. E, resim, kurşun kalem resim. Kurşun kalem demeyelim değil mi ustam buna?
Kara kalem.
Kara kalem çalışması. Gördüğünüz gibi e, WhatsApp'tan gelen bir resmi tekrar e, beyaz kağıdın üzerine hayata geçiriyor. Bu arada siz de kısa ve öz bir tanıyalım.
İsmim Erdoğan Babagiray. Emekliyim.
Edebiyatçıyım, Türkçe öğretmeniydim. Resme karşı ilgim alakam olduğundan bu konuda kendimi yetiştirmeye çalıştım. Aşağı yukarı bir senedir de portre çiziyorum. Resmin her dalıyla ilgiliyim. Yağlı boya, sulu boya, guaj, akrilik, tablolarımız var. Günümüzü değerlendiriyoruz, öyle diyeyim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Büyükada'dan İstanbul'un yaklaş İstanbul'un eee Anadolu yakasını görüyorsunuz. Eee, büyük ihtimalle burası Maltepe falan o civarlar, Göztepe civarlarıdır. Eee, gördüğünüz burada iskele kısmıdır. Dediğim gibi e, Büyükada'da daha çok yerleşim, yani bir şehir görünümü var. Daha çok turist geliyor, diğer adalara göre daha çok turist geliyor. Yine de e, farklı gördüğüm e, ilginç yapılar veyahut da ilginç sokaklar ne varsa size oradan gör. E, gördüğünüz gibi eskiden daha çok fayton vardı. Şimdi çok tek tük rastlanıyor. O da belli bir istikametten geçiyor galiba. Büyük ihtimalle öyledir. Ha, yine benim fikrimi sorarsınız bunlar da kalkması gerekir. Çünkü e, burası öyle çok metropol gibi bir şehir gibi, Taksim gibi kalabalıktır. Hem atlara bir işkence, hem insanlar da rahat yürüyemiyor. Sonuçta bu attır, freni yok, şuyu yok, buyu yok. Evet arkadaşlar, şimdi e, iskeleden çıkarken sağ tarafta bir restoranta geldik. Burada da bir balık menüsü aldım. E, Çupra yirmi altı e, T L, su bir elli. Arkadaş e, bir döner aldı, bir ayran aldı. Döner yirmi T L, e, ayran dört T L. Yani e, aşağı yukarı böyle topladığın zaman işte e, sekiz dokuz euro e, bazında tutuyor. E, fakat burada her yerde balık fiyatları farklıdır. E, bazısına yirmi altı lira, bazısına otuz lira, otuz dört lira değişiyor. Dışarıda bazıları menülerin fiyatlarını koymuş, bazıları koymamış. Bunlar da fiyatlıdır. E, normaldir. Adaya göre, turistik bölgeye göre normaldir. Birazdan tadına bakacağım. Daha tadına bakmadan videoyu çektik. E, bu restoranın ismi de işte Köşem. İyiyse iyi olarak söyleyeceğim. İyi değilse balık, iyi olmadığını da söyleyeceğim. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi Hamidiye Camii'deyiz. İnşaat e, tarihi bin sekiz yüz doksan beş yılında e, ikinci Abdülhamit Han tarafından yapılmış. Daha zaman aşımında tabii bir bazı değişiklikler olmuş. Yani Büyükada'ya geldiğimiz takdirde ilk başta Hamidiye Camii'yi e, ziyaret etmeniz gerekir. E, böyle yerde böyle yukarıya doğru bir çıkalım da oradan çıkalım, oradan farklı bir görüntüler de verelim.
Aya Yorgo Kilisesi var. E, meşhur. Geldiğiniz zaman orayı da görmeniz gerekir. Aya Nikol Manastırası var. Hristos Manastırı var. Rum Yetimhanesi var. Büyükada e, Can Paşa Köşkü var. Toçki Evi var. Yani Büyükada'da gezmek istediğiniz bunlar gibi böyle turistik yerler çoktur. Bir de bak şurada mesela çok güzel böyle e, gördüğünüz gibi orada tarihi yalılar var. Adalar genellikle hep birbirine benziyor. Heybeliada'da, Kınalıada'da. Fakat e, geçmişte baktığımız zaman hep e, tahta yapı var. Örneğin burada bir köşk var. Baktığın zaman burada tahta. Zaman aşımında her şey betonlaşmış. Ee, ve daha çok çirkin görünüm almış. Örneğin şuradaki baktığım zaman, bu yalıya baktığım zaman ne kadar güzel gözüküyor. Onun yanındaki beton yapıyı gördüğüm zaman e, çirkin bir yapı şekli var. Buradaki de böyle beton. Fakat böyle tahtadan yapılmış yalılara baktığın zaman çok güzel. Tekrar başka yerlerden e, yine görüntü gönderelim. Gördüğünüz gibi bak burada bir ahşap e, yapı var. Ne kadar güzel, dokusu ne kadar güzel. İnsanı içine çekiyor. Gerçekten e, tarihte de baktığımız zaman e, adalarda da geçmişte hep ahşap yapı var. İstanbul Boğaz'daki yalılar da hep ahşaptır. Son zamanlar işte biliyorsunuz hep beton harmı oldu. İnsanlar da hep hasta oldu. Aşağı ee, arkadaşlar burası da işte gördüğünüz gibi faytonların durduğu, e, fayton durağı diyelim daha doğrusu. Buradan dağılım yapıyorlar büyük ihtimalle. Burası işte faytonların durduğu. Böyle bir ama yine de diyorum tehlike saçıyor faytonlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Büyükada'yı e, dilim döndüğünce sizlere tanıtmaya çalıştım. Fakat tam tanıttım diyemem. E, gezdiğim, gördüğüm yerlerden görüntü gönderdim. E, bir beş dakikada anlatılacak gibi değil Büyükada. Büyükada da çok güzeldi. Gerçi Türkiye'nin her tarafı çok güzeldi. Geldiğiniz zaman mutlaka İstanbul'a geldiğiniz zaman Büyükada'ya da gelin. Büyükada da güzel bir yerdir. İlginç bir yerdir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.